Türkiye her geçen gün seçim havasına daha çok giriyor. Bu sürece kamuoyu araştırmaları ile bir pencere açmak istedim. Ünlü kamuoyu araştırmacısı Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar'ın 23-28 Haziran tarihleri arasında 1613 kişiyle yüz yüze anket yöntemiyle yaptığı araştırmayı paylaşmak istiyorum. Her defasında ifade ediyorum ama Optimar'ın anketi ilk olarak bu sütunlardan kamuoyuna açıklanıyor. O nedenle veriler yeni ve sonuçları ilk kez duyacaksınız. En önemli sorun. Seçim mi geçim mi konusu ilk kez bu kadar kendini yakından hissettiriyor. Çünkü bu seçimlere ekonominin damga vuracağı kesin. Optimar'ın geçen ayın en önemli sorunu nedir sorusuna ankete katılanların %58,9'u zamlar, %25'si ise enflasyon yanıtını vermiş. Birbirini tamamlayan iki başlık. Rusya-Ukrayna savaşı dahi %7,4 oranıyla 3. sırada geliyor. Herkes kendi ekonomik savaşıyla meşgul. Ekonomi ilk sırada. Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna verilen yanıt ise şaşırtıcı değil. Ankete katılanların %70'si ekonomi yanıtını vermiş. Onu %5 ile Suriyeliler takip ediyor. Ekonomi diyenler de genellikle kadınlar önde çıkardı ama bu kez erkekler birinci sırada geliyor. Herhalde hayat pahalılığının yükünü en çok onlar omuzladığı için olsa gerek. Kadınların %48,4'ü ekonomi derken, bu oran erkeklerde %51'ye yükseliyor. CHP çözer demiyor. Optimar'ın anketindeki can alıcı noktalardan birini de bu sorunu kim çözer sorusu oluşturuyor. Ekonominin %51. sırada olduğu bir dönemde tartışmasız bir şekilde muhalefetin işaret edilmesi beklenir değil mi? Ama öyle değil. Ankete katılanların %26'sı AK Parti diyor. CHP diyenlerin oranı ise %17,2 ile ikinci sırada geliyor. Üçüncü sırada ise yüzde ile İYİ Parti yer alıyor. Dördüncü sırada %6 ile HDP var. Milliyetçi Hareket Partisi %4,6 oranıyla 5. sırada bulunuyor. Ali Babacan ekonomi konusunda çok iddialı ama Zafer Partisi ve Yeniden Refah onu geçmiş durumda. Zafer Partisi çözer diyenlerin oranı %1,7 ederken, Yeniden Refah diyenler 0,6 çıkıyor. Deva Partisi ise %0 ile 8. sırada yer alıyor. Neden AK Parti çözer diyor? Ekonomik sorunlara rağmen neden hala halkımız bu sorunu AK Parti çözer diyor? CHP seçmeninin üçte biri dahi bu sorunu benim partim çözer demiyor. Bunlar siyasetin önemli soruları. AK Parti çözer diyenlerin %16,1'i çözüm odaklı olmasını gösteriyor. Bilgi, tecrübe ve istikrarlı diyenler %11,3 olurken, partinin çizgisini ve vizyonunu beğeniyorum diyenler %1 oranı oluşturuyor. Partinin liderine güveniyorum diyenler %9 ile 4. sırada yer alıyor. En beğenilen siyasetçi. AK Parti'nin oylarındaki iniş çıkışlara rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan en beğenilen siyasetçi anketindeki birinciliğini açık ara farkla korumayı başarıyor.
Ankete katılanların %32,1'i en beğenilen siyasetçi olarak Erdoğan'ı işaret ederken, onu %14 ile Mansur Yavaş takip ediyor. Selahattin Demirtaş'ın %7 ile 3. sırada geldiği ankette Kemal Kılıçdaroğlu %7 ile 4. sırada yer alıyor. Meral Akşener %5,8 alırken Ekrem İmamoğlu düşüşünü burada da sürdürüyor. İmamoğlu diyenlerin oranı %5,5 çıkıyor. Partilerin oy oranı. Yaşanan ekonomik sorunlara rağmen partilerin oy oranlarında çok büyük inişler ve çıkışlar gözlenmiyor. Muhalif anketçilerin AK Parti'nin oylarını CHP ile eşitleme çabasına rağmen bağımsız kamuoyu araştırma kuruluşlarının verileri onu göstermiyor. Optimar'ın anketinde kararsızlar dağıtıldığı takdirde AK Parti'nin oy oranı %36, CHP ise %26 çıkıyor. İYİ Parti %10 ile 3. sırada gelirken, MHP'nin oy oranı %10 çıkıyor. Hani Milliyetçi Hareket Partisi çok gerilemişti, ne oldu? HDP %10 oy oranıyla MHP'nin peşinden geliyor. Diğer partilerin oy oranı ise şöyle çıkıyor. Zafer Partisi, %1,9. Deva Partisi, %1,6. Türkiye Değişim Partisi, %1,0. Yeniden Refah Partisi, %0,9. Saadet Partisi, %0,8. BBP, %0,6. Memleket Partisi, %0,6. Gelecek Partisi, %0,4. Dodurga şoku yaşayabilirler. Muhalefetin kendi yaptırdığı anketlere kuşkuyla bakmasında yarar var. Çünkü muhalefeti füze hızıyla çıkarırken, AK Parti'yi yere çakmaya çalışıyorlar. Bu sağlıklı bir sonuç değil. Eğer o anketlere inanırlarsa 2023 seçimlerinde bir Dodurga şoku yaşayabilirler. Benden uyarması. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim önde? 2023 seçimleri yaklaştıkça Cumhurbaşkanı adaylarının oy oranları da büyük önem kazandı. CHP Genel Merkezi'ne fatura kesen araştırma şirketlerinin verdiği sonuçlarda AK Parti barajın altına ha düştü ha düşecek. Erdoğan'ın kazanması ise imkansız. Oysa güvenilir firmaların anketleri onu söylemiyor. Optimar'ın, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz sorusuna ankete katılanların %33'si Erdoğan yanıtını vermiş. İkinci sırada ise %14,9 oy oranı ile Mansur Yavaş geliyor. Kılıçdaroğlu %8 ile 3. sıraya yükselmiş. Onu %'le Selahattin Demirtaş takip ediyor. Meral Akşener'de kısmi bir kıpırdanma var. Akşener %5 ile 5. sırada yer alırken, Ekrem İmamoğlu bir zamanlar 2. sırada yer aldığı Cumhurbaşkanlığı anketinde %5 ile 6. sıraya gerilemiş durumda. ÜÇÜ Erdoğan'a yetişemiyor. Muhalefet ya kendini kandırıyor ya da algı operasyonu peşinde. Çünkü Erdoğan'ın muhalefetin her adayı karşısında kaybedeceği yalanını ısrarla işliyorlar. Ama anket sonuçlarını toplayınca Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun oylarını üst üste topladığımızda Erdoğan'a ulaşamıyor. Erdoğan, Mansur Yavaş'ın 2 katından, Kılıçdaroğlu'nun 3 katından, İmamoğlu'nun 4 katından fazla oy alıyor.
Peki bu durumda Erdoğan nasıl kaybediyor? Muhalefetin adayları nasıl kazanıyor?